Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 20 Mayıs 2022 Cuma. Bankacıların yeni kabusu. Yaz aylarında döviz hesaplarını altüst edecek hamle bugünkü konu başlığımız. Ayrıntılara geçmeden önce bir iki kritik gelişme var. Emlakçılara ve konut sahiplerine, mülk sahiplerine dönük Maliye Bakanlığı tarafından başlatılan bir teftiş var. Vergi dairelerinde vergi müfettişleri bu konut finansman paketi esnasında fiyatları bir anda artıran, ilanlardaki emlak fiyatlarının bir gün önceki konut paketinden önceki seviyesiyle konut paketinden sonraki seviyesini kaydederek, mukayese ederek buradaki fahiş fiyat artışlarını tespit eden maliye düğmeye bastı. Hem emlakçılarla hem de ev sahipleriyle mülakat yapılacak. Buralarda verilen beyanlarla Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ndeki resmi kayıtlar karşılaştırılacak. Edindiğim bilgiye göre bir çelişki tespit edilirse geriye dönük mülk sahipleri hakkında vergi incelemesi başlatılacak. Burada vergi ziya, vergi kaybı, vergi aslı cezası başta olmak üzere ağır müeyyideler söz konusu olabilir. Ne yazık ki enflasyondaki kontrolden çıkan enflasyonda parasını 3 kuruşunu muhafaza etmek için gayrimenkule yönelen insanlar, mülk sahipleri günah keçisi olarak ilan edildiler. Tıpkı patates, soğan fiyatları fırladığında patates soğan depolarına bir anlamda terör operasyonu çevik kuvvetle, özel harekat polisleriyle, zabıtalarla terör operasyonu düzenleyen hükümet bugün de konut ve emlak piyasasındaki fiyat artışlarından ev sahiplerini mesul tutmuş görünüyor. Burada artık siz kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Aman elbette bu incelemelerde şunu da diyemezsiniz. Ben bu eve 3 milyon lira istiyorum. Geçen ay 1 milyon lira istiyorum. Şimdi 3 milyon lira istiyorum diyebilir ev sahibi. Ne diyeceksiniz? Hayır efendim. Serbest piyasa kalktı. Bu eve sen en fazla 800 bin lira mı isteyebilirsin diyeceksiniz. Abesle iştigal ediyoruz. Serbest piyasanın tabutuna her gün çivi çakılıyor. Artık son çivi dememek lazım. Çünkü yarın hangi çivinin çakılacağını bilmiyoruz. Belki bir gün tabutta çakılacak, çivi çakılacak yer kalmayacak. Şimdi bu operasyon önemli. Geçen hafta Tahtakale'de döviz bürolarına vergi müfettişleri baskın yapmıştı. Defterleri incelemeye başlamışlardı. Bütün bunlar aslında bizim istediğimiz seviyelerin dışında oyun düzeni belirlemeyin mesajı veriliyor bütün bunlarla.
Serbest piyasada fiyatlar arz ve talep kanununa göre işler. Ancak gelin görün ki bizde hem inşaat maliyetlerindeki artış kontrolden çıktı. İnşaat malzemeleri %100'den fazla arttı. Geçen sene demirin tonu 3-5 bin lirayken şimdi 15, 16, 17 bin lira seviyesine kadar yükseldi. İşçilikten diğer ithal malzemelere kadar hem kur artışı hem de emtiadaki artış sebebiyle buradaki maliyet artışları ortada. Elbette konutta %50-60 maliyetin yekûnunu arsa maliyeti tutar, teşkil eder. Ama bunun dışındaki o %40-45'lik maliyet içerisindeki 2'ye 3'e varan artışları da sonuçta müteahhitin, firmaların hasılat paylaşımıyla proje imzalayan, projeye, ortak projeye giren mülkiyet sahip, toprak sahiplerinin sonuçta bunu fiyatlara yansıtmamasını beklemeyelim. Diğer tarafta zaten konut finansman paketiyle bir yıl ilk defa ev alanlara %0,89 faizle, %0,99 faizle 10 yıl vadeli konut vaat edildi. Kamu bankaları bununla ilgili hala bir açıklama yapmadı. Geçen programda da söyledim. Çok sayıda mesaj alıyorum. Artık Hazine Bakanı Nurettin Nebati'nin bu konuya açıklık getirmesi lazım. Cumhurbaşkanı Erdoğan müjde diye açıkladı. Ancak uygulamada tek bir arpa boyu yol alınamadı. Ya böyle bir paket yok, yanlışlık oldu deyin ya da ayrıntılarını, uygulama tebliğini belirterek yola devam edin. Fiyatlar yükseldiğiyle kaldı. Siz fiyatlar yükseldi diye şu anda polisiye tedbirlere müracaat ediyorsunuz. Ondan sonra piyasada belirsizlik daha da artıyor. Diğer tarafta enflasyondaki artışı gösteren bir iki veriyi tekrar hatırlatacağım sizlere. Asgari ücret 2021 yılında net 2825 liraydı. 60 kilo kuşbaşı et alınabiliyordu 2825 lirayla. Şimdi 4250 liraya çıktı. 4250 liraya çıktı. 25 kilo et alabiliyorsunuz. Yani 4250 liralık net asgari ücretle asgari ücretli gidiyor 25 kilo et alıyor. Çünkü etin fiyatı 60 liradan 165 liraya çıktı. Bu da yani ortalama kasap fiyatı, market fiyatı 200 liranın 250 liranın altında kuzu pirzola antrikot fiyatı yok zaten. Dana kıyma bile artık 150 liraya geldi. Dolayısıyla bakın enflasyon böyle cebimizdeki parayı aslında devletin cebimize uzattığı gizli eldir, gizli bir vergidir enflasyon. Bakın geçen sene 47 kilo et alabilen asgari ücretli şu anda 25 kilo. Tabii zaten maaşının hepsini ete ayırsa 25 kilo alabiliyor ki kirası, elektriği, doğalgazı ki Haziran'da belki de elektriğe %100'e yakın bir zamdan bahsediliyor. Umarız o zam olmaz ama işler giderek zorlaşıyor. Enflasyon Mayıs'ta belki %80'i geçecek TÜFE'de resmi enflasyon. Diğer tarafta da benzin fiyatlarında anormal bir artış var. Son bir yılda benzinin litresi Kaç lira idi? Kaç liradan kaç liraya geldi? 19 Mayıs 2021'de 7 lira 23 kuruştu. 19 Mayıs 2022'de 24 liraya. Zam oranı %232. Peki petrol fiyatı bu arada ne kadar arttı? %57 arttı. Petrolün %57, %60, %70 arttığı bir yerde benzin fiyatı nasıl %232 artar? Burada Tüpraş'ın Petrol Ofisi, Total, Opet, Aytemiz, Kadoil, Lukoil, işte BP, Shell, Sampet, TP Petrol gibi, Milangaz gibi akaryakıt ana dağıtım firmalarıyla beraber Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun, Enerji Bakanlığı'nın, hükümetin bu konuda açık yüreklilikle şunu ifade etmesi lazım. Biz yüksek vergi alıyoruz. Dolayısıyla fiyat artışının daha da üzerine. Çünkü maktu vergi olduğu için siz fiyatın eğer eşel mobil sisteme geçmezseniz bu fiyat artışıyla verginin litre içindeki payı da artıyor ve dolayısıyla hatta akaryakıt dağıtım istasyonlarının kar marjını da olumsuz etkileyen bir tablo bu. Maalesef enflasyon cebimizdeki parayı bu şekilde buharlaştırmaya devam ediyor. Diğer tarafta bankacıların kabusu olan hazırlıklar var. İşte hem kur korumalı mevduatı muhafaza etmek istiyor hükümet. Bu arada kur korumalı mevduat 12 Mayıs, 13 Mayıs itibarıyla 850 milyar TL'ye dayandı. Orada biriken mevduat tutarı 850 milyar liraya geldi. Şimdi bazı bankalar döviz mevduatının yarısını bozduranlara daha yüksek faiz kampanyası başlattı. Niye? Bu programı seyredenler hatırlayacaktır. Bankalara TL'ye dönüşüm, liralaşma stratejisi çerçevesinde döviz mevduatının en az %10'unu 7 Temmuz'a kadar TL'ye dönüştürmeleri, kur korumalı mevduata ikna etmeleri gerekiyordu Moody. Yoksa %1,5 komisyon artı döviz mevduatı için %25 olan munzam karşılık oranı %30'a çıkarılacak. Dolayısıyla hesaplarında döviz bulunduran müşterilerin listesini şubelere dağıtıyor bankalar. Asgari %30'unu kur korumalı mevduata çevirin talimatı veriliyor yukarıdan. Şimdi bu baskıyla beraber bankacıların uykuları kaçıyor. Şimdi bir tarafta kur korumalı mevduat için uğraşıyorlar ama diğer tarafta süper bono ve enflasyon korumalı tahvil hazırlığı var. Hatta bankalar bu liralaşmada hedeflerin altında kalmayalım, %1,5 ceza ödemeyelim diye Yapı Kredi doların yarısını bozduranlara kalan bakiye için %4,50 faiz veriyor. Diyor ki dövizde diyor sen diyor yarısını bu tarafa geçir diyor. Ben kalan dövizine senin %4,50 diyor faiz vereceğim. %1 bile değil normalde şey. %1,5'u bulmuyor yıllık dövize verdikleri normal faiz. Bakın bu yüksek faize rağmen geçişte çok ikna etmekte zorlanıyorlar. Bir de bankalar süper bono ya da enflasyona korumalı tahvil ihraç edilirse mevduat hazineye kaptırmaktan endişe ediyor.
Cazip getirinin kur korumalı mevduat dahil mevduattan çıkışı hızlandırma ihtimali bankacıların uykularını kaçırıyor. Birazdan o süper bono ayrıntılarını da vereceğim. Hazine kaş yapayım derken göz çıkarabilir. Enflasyon korumalı tahvilin bir yıl vadeli olacağı, tahvile ek getiri olarak verilecek kısım nasıl belirlenecek? Bu bir yıl vade en uzun vadede ama benim edindiğim bilgiye göre 1-3 ay vadeli bonoda, çünkü bir yılın altında tahvil diyemeyiz artık, bono dememiz lazım. 1-3 ay vadeli enflasyon korumalı bonoda aylık tüfe artı %1 faiz vaat edecek bir iddiaya göre hükümet. 2-6 ay vadeli bonoda aylık tüfe artı %0,2, 3-12 ay vadeli bonoda aylık tüfe artı %5 faiz vaat edilecek ki bence bunu ille böyle bir ayarlama yapılacaksa ki ben birazdan ifade edeceğim, notları verdikten sonra bu konuyla ilgili görüşlerimi aktaracağım. İlle de yapacaksanız da bu 1-3, 2-6, 3-12 değil de 2-6, 6-9, 9-12 şeklinde belki bunu düzenlemek lazım. Yani uzun vadede daha yüksek şey verileceğini anlıyoruz. Artı 10 puan denilse mesela, tüfe artı 1000 baz puan denilse o zaman kur korumalı mevduattan muazzam bir çıkış olur. Bu da zaten orası çökünce bu sefer kuru tutamazsınız. Tahvilde oran belirlenirken kur korumalı mevduattan uzaklaşmayı gerektirmeyecek kadar bir cazibe vaat edilmeli. Az önce söylediğim oranlar belli bir ölçüde makul gibi görünse de yine de bunun zamanlamasını, hangi kur nereye geldiğinde bu açıklama yapılacağı çok önemli. Enflasyon korumalı bono, enflasyon korumalı tahvil diye geçiyor notlarda EKT ama o enflasyon korumalı bono olarak düşünün lütfen. Bu kafi gelmezse süper bono da B plan olarak masada. Şahısların kur korumalı mevduat haricinde hala 139 milyar doları var döviz tevdiat hesaplarının. Bu arada geçen hafta itibariyle Merkez Bankası verilerine göre 1 milyar dolara yakın bir döviz tevdiat hesaplarında azalma var. 215 milyar doların altına düştü tekrar döviz hesapları. Yüksek meblağlı döviz tutan ya da alan şirketlerin talebini azaltmak için kamu borçlanma araçları ya da yüksek getiri sağlayacak bir yöntemi belirleyip ihraç etmeye hazırlanıyor hazine. Ancak burada tabii dediğim gibi kaş yapalım derken gözde çıkarılabilir. Yaz aylarında piyasada dengeler değişebilir. Genel olarak 92 gün gibi çok kısa vadeli bono ile yüksek getiri sunulursa buna yatırımcı, küçük yatırımcı ve bankalar ilgi gösterecektir. Şirketler ilgi gösterecektir. Çiller döneminde, Tansu Çiller döneminde O 5 Nisan kararlarının alındığı dönemde 1994 yılında bu süper bono ihraç edilmişti. O dönemden farklı olarak bu defa faiz yerine köprü, baraj ve otoyol ve benzeri gibi de gelire endeksi getiri sunulabilir. O çok daha bu anlamda cazip olabilir. Yaz ortasında kur korumalı mevduattan şirket dönüşlerinin belirginleştiği anda düğmeye basılacak. Yani zamanlamada burada Temmuz, Ağustos ayları çok kritik. Ancak benim burada da işte bir şerhim var. Zaten CDS'imiz 5 yıllık vadeli kredi temerrüt takası dediğimiz iflas kaskosu için ödediğimiz risk primi 700 puana çıktı. Bakın 2014 Mayıs'ta 200 puanın altında. 2018 o kurun Ağustos ayında %35 arttığı dolar TL kurunun 2018 Mayıs'ında 400'den 500'e doğru bir hamle yapmıştı. 2020 Mayıs'ta yatay gidiyor ama 2022 Mayıs'ta şu anda 600-700 aralığı ama şu an itibariyle 700'ün üzerinde, bir ara 730 seviyesine kadar çıktı. 2008 krizinde zaten bir 800 rekoru var. Dolayısıyla bu risk priminin artması Türkiye'nin dışarıdan döviz bulmasını hem temin etmesini zorlaştıracak hem de yüksek faiz ödeyerek borçlanmasını, borçlanma maliyetini artıracak bir tablo. Şimdi böyle bir tabloda dolar TL anlık grafik ve altınla beraber programı toparlayalım. Bakın dolar TL anlık grafikte 15.87 seviyesinde. İşte bu hep süper bono, enflasyon korumalı bono hazırlıkları kulislerde konuşulanlar piyasada yer yer işte 16 TL duvarının dibinde satışlar getiriyor. Aslında 16 TL duvarını inşa edecek vakti bile bulamadı nöbetçi döviz bürosu elemanları hazinedeki. Ancak dün 19 Mayıs sebebiyle tatildi, resmi tatildi. Bizde tatil olduğu halde 15.97 seviyesinde yatay seyreden dolar TL öğleden sonra bir anda ben Twitter'da da uyuyakaldılar herhalde diye biz herhangi bir müdahale yok, satış da yok, alış da yok diye bir tweet atmıştım. Demez olaydım, birkaç dakika içinde hemen satışlar geldi. 15.83 84'e kadar indi. İşte bakın bugün yine 15.87'de o mum grafik geldiğinde göreceğiz ki işte o büyük kırmızı mumlar, 15.85'in altına kanca atan o mumlar, kalenin burçlarından aşağıya atılan nöbetçi muhafızların attığı, döktüğü yağ kazanlarındaki kızgın yağlar bunlar. Oraya yaklaşanları bu anlamda cezalandırıyorlar. Ama 16 duvarını bu şekilde korumak mümkün değil. Pazartesi kabine toplantısı var. Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer süper bono ve enflasyon korumalı bono paketini açıklarsa biz kurda 15.35'in de altını görebiliriz. Hatta 14-15'in altına da sarkabilir ama artık bu çok anlık bir şey olacaktır. Ben doğrusu bunun bu dönemde açıklamak yerine kurun biraz daha en azından 17, 10, 16, 60, 17 seviyesine doğru gidip orada herkes kartları bir açsın bakalım kimden talep geliyor, kim satıyor görülsün. Orada bunu açıklarsanız biraz daha kademeli olarak burada kur en azından 15.50-16 arasında, zaten artık 15.50 15.90 arasında tutmak istediklerini biliyoruz bir müddet. Haziran'dan itibaren turizm gelirleri de devreye girecek. Ancak emtia fiyatları böyle yükselmeye devam ederse bizim cari açığımız ikinci çeyrekte de yine katlanacak enerji ithalatından dolayı. Şimdi bu tablo da her şey olabilir. Eller tetikte, kırmızı ışık geçildi. 15'i 60 eşiğinin geçilmesi kur korumalı mevduatı öncelikli olarak hedefe koyan, onu korumayı öncelikli hale getiren hazine için kırmızı eşiğin geçildiği anlamına geliyor ki her an her şey olabilir diye uyarıyorum. Dolayısıyla işte o ralli vesaire olmuyor. Ralli olsa da orada süper bono ve enflasyon korumalı bono devreye gireceği için yine yıl sonunda, yıl bittiğinde biz 17,5-18'de bitirmeye çalışacaklar. 21'e doğru hızlı bir ralli yaptırıp yabancılara, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Katar ve diğer Arap ülkelerinden, Rusya'dan, Azerbaycan'dan gelen dövizleri yüksekten bozdurma planı, eğer bu daha evvel aktardığım senaryo hala masadaysa, ki benim edindiğim bilgi hala masada, o zaman bu süper bonoyu pazartesi Erdoğan'ın açıklaması mümkün değil. Biraz daha bekleyecekler. Haziran kurun Mayıs kapanışı ve Haziran'daki seyrini takip edecekler ki haftaya ben Merkez Bankası'ndan da bir faiz artışı bu şartlarda beklemiyorum. %14'te sabit tutacaktır. Dolarda 16 geçildiğinde 16.10 kritik. 16.10 ile 16.60 arası çok bomboş. Yeni kanalın o 15.50 üzerinde 15.25 15.45 hareketinden sonra 15.50 üzerinde kapanışlarda açılacak o yukarıdaki yükseliş kanalında 15 16.60'a kadar işaret etmiştim. Kaç aydır bunu vurguluyorum bu ekranda. Şimdi buraya doğru gidilirken almak mı, kur korumalıya geçmek mi? Ben kur korumalıya geçmeyi tavsiye ediyorum. Çünkü ne yazık ki elinde fiziki olarak tutanlar bütün bu oyunların, ayak oyunlarının içerisinde para kaybetmeye devam ediyorlar. Hiçbir şey yapamazsanız kur 16 seviyesine gelmişken gidin bozdurun. Gayrimenkulünüzü alın. Zira fiyatlar önümüzdeki aylarda turizm etkisiyle daha da artacak. Her ne kadar vergi müfettişleriyle vatandaşın gözünü korkutmaya çalışsa da maliye, ev yoksa, talep varsa bu fiyatlar yükselmeye devam edecektir. Tabi bu sonsuza kadar yükselmeyecek. Burada da konut fiyatlarında da grafiğin aşağıya döndüğü dönemler gelecek. Euro 16.79'da, Euro 17.05, dolarda 16.10 eşikleri kritik. 17.50 Euro'da, 16.60 dolarda dikkat etmemiz gereken eşikler. Euro dolar 1.05'te. Avrupa Merkez Bankası Temmuz'da muhtemelen 0.25'te olsa, 25 baz puanda olsa, %0.25'te olsa faiz artışı kararı verecek. Bu da Euro'yu 1.02-0.5 aralığında tutmayı Euro dolar paritesinde Euro lehine bir tablo olabilir ama dolar endeksi 103-105 aralığında seyrediyor, seyredecek. 102-105 aralığı düzeltiyorum ama 15 Haziran'da Fed 15-50 baz puan arttırdığında ve Vana'yı tahvil alımlarını kısmaya başladığında biz tekrar 105 üzerini dolarda görebiliriz. Sterlin 19.89, frank 16.41. Altın 1837 dolar, dün 1850 dolara kadar yükseldi bizde piyasalar kapalıyken ama dediğim gibi 1850'nin üzerinde kapanış yapması gerekiyor ki düşüş trendi bitsin. Bakın bugün yine 1850'ye doğru yaklaştığında satışlar geldi. Geriye doğru 1780 desteği hala önemli bir destek. Ne yazık ki FED kararları dünyadaki bu yüksek enflasyon dönemine rağmen altını ve gümüşü vurmaya devam edecek. Altında gramda da 900-930 lira arasını ana aralık olarak kabul edebiliriz. Bu faiz artışına kadar, 15 Haziran'a kadar. Gümüş 21.80'de spot, 9.99 ayar 11 lira <clears throat> özür dilerim 11 lira 14 kuruş seviyesinde. Bitcoin 30 bin dolar olsa da adeta orada yine keriz silkeliyorlar. Ölü kedi sıçramasıyla yüksekten birilerine yine Bitcoin satıyorlar. Ben artık 27 bin desteği kırıldıktan sonra zaten 24, 21, 17 bine kadar artık burada madencilik vesaire bunların maliyetleri dikkate alınmıyor. Sabit stabil coinlerde yaşanan Luna faciası gösterdi ki kripto para borsalarının da kendi stabil coinleri olduğunu öğrendik. Bu da zaten burada şeffaflığa dair de endişeleri arttırdı. Bugün Luna'yı geri getirmek istiyorsak 1 dolar seviyesine 7 trilyon dolar lazım. Bu paralar gitti, geçmiş olsun. Petrol 113 dolarda Brent tipi varili, artık akaryakıtta, benzinde, motorinde zamlarında devam edeceği anlamına geliyor ki bu arada buğdayda 2,5 aylık dünyada stok kaldı. Birleşmiş Milletler'de açıklandı bu veri. Artık unda, ekmekte, yufkada, bisküvide ne yazık ki zamlar devam edecek. Toprak Mahsulleri Ofisi birinci ordudan en az birinci ordu kadar önemli bir yerdedir şu anda. Ulusal stokları, stratejik stoklarımız ne durumda? Hasatta bir tane buğdayı bile zayi etmememiz lazım. Ve çiftçiye gözünün, bileğinin, alın terinin hakkını vermesi lazım. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin alım fiyatının buna göre belirlenmesi lazım. NATO'da İsveç-Finlandiya pazarlığı krizi Türkiye eksenli devam etse de ben Türkiye'nin NATO, Finlandiya ve İsveç'in üyeliğine kalıcı veto koyacağı kanaatinde değilim.
Dolayısıyla Çin'de konut fiyatlarında faizleri indirerek Çin durgunluğu yavaşlamayı, ekonominin momentumunu hızlandırmaya çalışsa da dünyada yavaşlama, resesyon, bu doların ve euronun vanası kısıldıkça daha derinden hissedilecek. En kötüsü henüz gelmedi. Nasdaq'ta bakın, S&P 500'de, Dow Jones'ta %3-5 kayıplar var. Biz hiç batmayan borsayı imal etmişiz. Ama burada da her şey sanal. Yarın öbür gün orada da satışlar geldiğini göreceğiz. Ama ne olursa olsun risklerinizi nakit yönetiminize, tedarik riskinize, lojistik riskinize, ihracatçı ve turizmci firmalarımız Euro'daki parite riskine dikkat etmeliler ve şu gıda krizini artık yöneticilerimizin hafife almaması lazım. Ne yapıp edip bu önümüzdeki bir yıllık gıda stoklarını, tarım emtia stoklarını, buğdaydan mısıra, tahıldan çavdara ve diğer tohumlarla ilgili hazırlığımızı gözden geçirmemiz lazım. Bugünlerde 24 saat çalışması gereken bir bakanlık varsa Hazine Bakanlığı ile beraber Tarım ve Ormancılık Bakanlığı'dır. Dolayısıyla Nurettin Nebati ile Vahit Kirişçi'nin bunu da bu şekilde çalışma sistemini de yeniden gözden geçirmelerinde fayda var. Çünkü işler dünyada giderek karmaşık hale geliyor. Ailenizin ekonomi kanalında bir programın daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açıp tümünü seçmeyi unutmayın lütfen ki yüklenen her videodan anında haberdar olabilirsiniz. Bana videonun hemen altındaki katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Hepinize şimdiden güzel bir hafta sonu temenni ederim. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.